Acı içindesiniz, sancı içindesiniz, dert içindesiniz, kriz içindesiniz. Yani o an eğer devam etse ya intihar edersiniz ya da zaten ona gerek kalmaz, sizi nefessiz bırakır, erir akar gidersiniz. Öyle bir bazen insanın üstüne gelir ki acı. Kaburga kemiklerinden adeta duman tüter. O an eğer gelip geçici olmasa da şöyle bir hafta kalsa adam erir erir, gözlerinden kemiğini akıtır. Fakat umut var ya umut. Umut o anı değiştiriverir. Anın içinden sizi çeker ve çıkarır. Adeta siz miraç edersiniz. Umuttur o. Umut miraçtır orada. Anın içinden çıkarırsın. Çünkü bu anı yaratan bir sonraki anı da yaratacak. Madem bir sonraki anı yaratacak, ben bir sonraki anı yaratacak olana yeni bir dosya göndereyim. Veri. Yeni bir dosya göndereyim. Çünkü bir sonraki anı yaratırken bir önceki ana karşı davranışınızın notunu istiyor. Kulumun bir önceki ana karşı davranış notlarını, hemen verilerini bana gösterin ey melekler. Ne tuttunuz? Nasıl davrandı? Ya Rabbi şu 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 şu. Bir sonraki anı o zaman bu kul o ana mahkum olmayacak. Bir sonraki an çok daha farklı yaratılır. Bakmışsınız, geçivermiş gitmiş. Geçmiş gitmiş. Onun için ana mahkum olanlar anı mutlaklaştırırlar. Umutsuz olanlar anı mutlaklaştırırlar. Umut anı mutlaklaştırmamanın şifresidir. O nedenle sadece bu mu? Düşünsenize. Peygamberleri düşünün. Hazreti Adem anı mutlaklaştırsa ne olurdu? Tevbe etmezdi. Anı mutlaklaştıran tevbe etmez. Çünkü günah işlediği anı mutlaklaştırınca tevbe defterine girmez o. Oraya geleceğim inşallah. Ama asıl size çok tipik bir örnek vermek istiyorum. Mercimek örneği.
Ya mercimekle ne alakası var umudun diyeceksiniz. Kütahya Seyit Ömer Höyüğü'nde bundan iki sene önce bir amforanın içinde dört bin yıl öncesinden kalmış on yedi tane mercimek ele geçti. Bu mercimekleri dört üniversite işbirliği yaparak dünyadaki diğer üniversitelerin de tüm desteğini ve gücünü alarak, tüm bilgi birikimini alarak dört üniversite üzerine titriye titriye iki mercimeği yeşerttiler. Dört bin yıl. Mercimeklerin efendisi. Hoş geldiniz. Dört bin yıl evvelden kalmış mercimek, dört bin yıl sonra birileri buluyor ve ilgili ziraat fakülteleri sanki mücevher bulmuş gibi, elmas bulsalar hiç bu kadar kıymetli falan olmaz. Yani elmasdan çok ne var yani? Mercimek. Üzerine titreye titreye binlerce bilim adamı iki mercimeği yeşerttiler. Nedir bu? Umuttur bu. Bu umuttur. Dört bin yıl yaşayabilmek. Dört bin yıl sonra gelir, biri bulur. Yeryüzünde her yıl yüz milyonlarca ton mercimek üretiliyor. Ne kıymeti var? Ama tüm mercimekleri versen bir tanesi eder mi? Nedir mesele? Dört bin yıl umudunu yitirmeden içindeki özü korumuş olması. Bu çok önemli. İçindeki özü korumuş olması. İçindeki ruhu korumuş olması. Yani yeşerebilecek ruhu korumuş olması. Dört bin yıl sonra keşfedilirsiniz. Eğer umudunuz varsa Allah'ın izniyle değerinizin bilineceğine dair herhangi bir tereddüt taşımaz. Umudunuz yoksa değeriniz de olmuyor. Varsa da olmuyor. Çünkü değerinizin kıymetini siz bilmiyorsunuz. Umudunuz varsa eğer, dört bin yıl toprağın altında kalırım diyorsunuz.